Allah'a şükür özgürlüğümüze kavuştuk ya kardeş.
He namusuma, özgürlük kadar güzel bir şey yok ya.
Aile tezkeresi kardeş. Amilo.
Babalar geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Eyvallah bilirim.
Nasılsınız bre?
Şimdi bomba gibi olduk kardeşim benim. Allah'ım böyle tut. Yakup ver ben süreyim lan arabayı. Ne oldu lan?
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Dur oğlum bir ayağımız alışsın amına koyayım. Sana araba diye sürer vites diye atarım ha. Yakupcan.
Savaş abigille barıştık ya. Harbi kafamız çok rahatladı lan. Kuş gibi olduk.
Namusuma Burak iyi yaptınız. Bu saatten sonra bize roket atsalar işlemez amına koyayım.
Dur oğlum bir bakak bakalım abim ne diyecek.
Oğlum, onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu ikna edene kadar işimiz çok zor.
Anamız var oğlum. Hiçbir şey yapamaz bize.
Anamına kodumun topları. Sizin gibi delikanlının namına koyayım lan ben.
Nasıl lan başkasıyla birlik olup mahallenizin insanını karşına aldınız lan?
Abi Allah için yapma abi. Abi Allah için yapma abi. Abi, abi.
Abi kandırdılar bizi. Namusuma suçumuz yok abi.
Abi Allah için yapma abi.
Lan sizi kandırabilirler mi lan?
Abi, abi Allah için yapma abi.
Lan siz şeytansınız. Sizi kandırabilirler mi lan?
Aa! Allah!
Ha?
Abi Allah için vurma.
Kandırabilirler mi sizi?
Allah! Abi, abi sana söz veriyor. Bundan sonra ne senin anamı üzeceğiz abi. Allah için vurma abi. Allah için vurma. Sana söz veriyor abi.
Bese la, bese, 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 bese ha, bese ha.
Karışma ana sen. Ölen insanlara yazık değil miydi?
Güven bize abi, namusuma çok pişmanız.
Yeter uzatma. İsmail abinin yanına götür çocukları, elini öpsün, bizi helallaşsın.
Yüzüm yok ana. Adamlar kaç kere affetti. Ama bu ikisi her defasında kahpelik yaptı.
Haklısın abi. İnan bir de olmayacak. Sana namus sözü veriyor abi. Allah için vurma abi.
Ben size diyene kadar evden dışarı çıkmak yok lan. Evden camdan kafanızı dışarı çıkarın, kafanızı kırarım sizin.
Tamam abi.
Tamam abi.